Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun katılımıyla on dört Aralık Pazar günü saat yirmide Kültür Park içerisinde bulunan Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşecek olan Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Kongresi'nde kimin ilçe başkanı olacağı merakla bekleniyor.
İlçe başkan adayımız
Genel Merkez muhtemel adaylar arasında dört ismi mülakata çağırdı.
İlçe kongre sürecimiz başladı.
Mülakata çağrılan dört isim de netleşti. Belediye başkanlığı için aday aday olan Adem Demirel ve Has Parti'den Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen meclis üyesi Sedat Öpçiner, eski İl Genel Meclis Üyesi Murat Gültekin ve belediye başkan aday adayı İbrahim El mülakata çağrıldı. Mevcut başkan Bülent Temelli dört isimle birlikte Ankara yolunu tuttu. Yapılacak olan mülakat sonucunda Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı belli olacak.